Gezimize dünyaca ünlü Canterlot Heykel Bahçesi'nden başlayacağız. İşte şuradaki arkadaşlığı simgeliyor. Harika görünüyor değil mi? Pekala. Küçük ponilerim, bu da zaferi simgeliyor.
Şöyle bir sevimli işaret harika olmaz mıydı?
Olurdu. Tabii bir şeyde zafer kazanabilseydin. Ona öyle denmez.
Nesin sen? Sözlük mü?
Kızlar, burada gördüğünüz oldukça ilginç bir heykel. Bakınca ne görüyorsunuz?
Kartal pençesi var.
Ve aslan pençesi.
Yılan kuyruğu da.
Bu canlının adı Draconequus. Kafası pony gibidir ama vücudunun kalanı ponilere benzemez. Bu neyi simgeliyor olabilir?
Karmaşa, kötülük.
Kaos.
Kaos denmez seni toy.
Bana bilmediğim kelimelerle hitap etme. Ayrıca evet, kaos.
Değil, ikiniz de yanıldınız. Hayır değil. Hayır, kaos değil.
Gel buraya.
Hayır, ona öyle denmez dedim sana.
Kaos, tamam mı?
Hayır, kaos değil dedim.
Kes şunu, kes şunu.
Hayır, hayır değil.
Şimdi görürsün sen.
Aslında hepiniz haklı sayılırsınız. Bu heykel anlaşmazlığı, yani poniler arasındaki uyumsuzluğu simgeliyor. Hatta üçünüz bunu o kadar iyi gösterdiniz ki her biriniz bu konu hakkında bir ödev yapacaksınız. Şimdi gidelim. Başka bir tartışma istemiyorum.
Karmaşaydı, kötülük, kaos.
My little pony, my little pony. My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Sen buraya gel.
Uyumun Dönüşü Bölüm 1.
Of, yakaladım. Of. Bu da ne? Pamuk şeker mi? Bir dakika. Yarına kadar yağmur yağmayacaktı. Öylece... Yağdı. Hey! Sana gitmeni söylemedim.
Rainbow Dash, yağmurun nesi var çünkü çikolatalı süt yağıyor.
Equestria'nın her yerinde hava böyle. Cloudsdale dev bir kola fırtınasının ortasında kaldı. Ama endişelenme. Ponyville'i kontrol altına alana kadar buradayım.
Bunu neden durdurmak isteyelim?
<clears throat> Olanları duydum Applejack. Yapabileceğim bir şey var mı? Islanmadan, kirlenmeden ya da şemsiyemi bırakmadan.
Fluttershy, bir şey yap.
Evet tatlım, bu gerçekten. Hayır, bu imkansız. Bu bir rüya olmalı.
Sakin olun millet. Her şeyi düzeltecek yeni bir numara öğrendim. Benim yeni numaram olmadı. Ne yapacağız?
Vazgeçsek.
Spike, Twilight bir şey bulur.
Sırada B planı var. Rainbow, şu bulutları göğün bir tarafına toplayabilir misin? Applejack, şimdi sen de yoğun fırtına bulutlarını yere indir.
Hey, neler oluyor?
Ha? Aa, olamaz. Umarım bu nefis çikolata yüklü pamuk şeker bulutlarını hiçbir hayvan göremez. Paylaşmak istemiyorum.
Ha, sadece sen ve ben kardeşim. Aa, hey!
Bulutlar bittiğinde tatlı olarak patlamış mısırdan da alın millet.
Gördüğün gibi Spike, asla vazgeçmemelisin. İşbirliği yaparsak üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Ha? Hadi kızlar, Prenses Celestia bizi acilen Canterlot'a çağırıyor. Prenses Celestia, olabildiğince çabuk geldik.
Teşekkür ederim Twilight. Hepiniz sağ olun poniler.
Hava tuhaf, hayvanlar garip davranıyor. Burada neler oluyor? Neden numaralarım işe yaramıyor? Yoksa...
Beni izleyin. Sizi çok önemli bir sorun için çağırdım. Anlaşılan eski bir rakibim, çok önce yendiğimi sandığım biri geri döndü. Ve adı da Discord. Discord uyumsuzluk getirmesiyle ünlüdür. Kardeşimle onu durdurmadan önce Equestria mutsuzluğa ve huzursuzluğa hapsolmuştu. Luna'yla dünya ponileri, Pegas ve unicornlarının yaşadıkları sefil hayatı gördük. Uyum elementlerini bulduktan sonra güçlerimizi birleştirip ona karşı koyduk ve onu taşa çevirdik.
Yaşa prenses!
Bunun onu sonsuza dek durduracağını sandım. Ama Luna ile elementlere bağlı olmadığımızdan bu gerçekleşemedi.
Bağlı olmadığınızdan mı?
Siz bulduğunuzdan beri elementler burada. Canterlot Kulesi'nde saklandı. Uyum elementlerini bir kez daha kullanıp Discord'u durdurarak Equestria'yı sonsuz karmaşaya boğulmaktan kurtarmanızı istiyoruz.
Ama neden biz, neden başka?
Hey bakın, ünlü olduk.
Rakiplerinize karşı koyarken dostluğunuzun saflığını kullanarak elementlerin gücünü gösterdiniz. Luna ile elementleri kullanmış olsak da onları kontrol eden siz oldunuz ve Discord'u yenen siz olmalısınız.
Prenses Celestia bize güvenebilir.
Bir dakika bekle. Sonsuz kaos çikolatalı süt anlamına geliyor çocuklar. Çikolata yağmuru.
Onu dinleme prenses. Uyum elementlerini büyük bir zevkle kullanırız.
Vay canına. Elementler sizin olsun. Ben bu kutuyu alırım.
Korkmayın poniler. Discord'u yeneceğinize bütün kalbimle inanıyorum. Tabii bunlarla.
Ha, tamam, bana ihtiyaç olursa dev kamışımla dışarıda çikolatalı süt içiyor olacağım.
Elementler gitmişler.
Bu odayı koruyan şifreyi yalnızca ben biliyordum. Bu çok mantıksız.
<laughs> Mantıksız mı? Mantıklı olmanın nesi zevkli ki?
Discord, hadi ortaya çık.
<laughs> Beni özledin mi Celestia? Ben seni özledim. Taşa dönüşünce yalnız kaldım. Ama sen bunu bilemezsin değil mi? Çünkü ben ponileri taşa dönüştürmem.
Yeter. Uyum elementlerine ne yaptın?
Onları bir süreliğine ödünç aldım diyelim.
Bunu yanına bırakmayacağım Discord.
Zalimliğini unutmuşum Celestia. Gerçekten sıkıcısın.
Hey! Kimse prensesi aşağılayamaz. Oy, oy.
Oh, sen Rainbow Dash'sin. Uyum elementlerinde simgelediğin sadakatinle ünlüsün.
Bu doğru. Prensese her zaman sadığım.
İşte bunu göreceğiz.
Vaktimizi eski bir pencereyle konuşarak harcadığımıza inanamıyorum.
Güzel Rarity. Eğer yanılmıyorsam sen cömertlik elementini simgeliyorsun.
Yani kim olduğumuzu biliyorsun, ne önemli.
Oo, fazlasını da biliyorum dürüst Applejack.
Güçlerimizi de biliyor benziyorsun.
Evet, Twilight Sparkle. Seninki en güçlü ve nadir element. Numara yapmak. Fluttershy'inki nezaket. Pinkie Pie'inki en sevdiğim element.
Pinkie!
Ama senin kafanda duruyor.
Oyalamayı kes Discord. Uyum elementlerine ne yaptın söyle.
Aa, çok sıkıcısın Celestia. Gerçekten. Tamam, size söylerim ama sadece kendi yolumla. Kayıp elementlerini bulmak için havadaki değişikliği aklınızdan geçirin. Planım kıvrım ve değişimler. Başladığınız yerde duruyor elementler.
Artık eve gidebilir miyiz?
Demek istediğini anladınız mı? Kıvrım dönemeçler ve başladığımız yere dönmek.
Kıvrım ve dönemeç, kıvrım ve dönemeç. Kıvrım ve dönemeç buldum. Eminim Discord elementleri saray labirentine saklamıştır.
Bol şans küçük ponilerim. Equestria'nın geleceği sizin toynaklarınızda.
Sağ ol prenses. Hayal kırıklığına uğramayacaksın.
Oraya girmek zorunda mıyız? Hayır. Şapşal Discord bunları unutmuş olmalı. Şöyle bir tur atarsam elementleri çok geçmeden buluruz. Hı? Ay ay oh. Ay kanatlarım. Ah!
Boynuzum, boynuzum. Aa!
<laughs> Suratlarınızın şu anki halini görmelisiniz. <laughs> Paha biçilemez. <laughs>
Kanatlarımızla boynuzlarımızı geri ver.
Onları daha sonra geri alacaksınız. Hile yapmamanız için alıkoyuyorum, tamam mı? Bakın poniler, oyunun ilk kuralı şu. Uçmak ve numara yapmak yok.
İlk kuralımı?
İkinci kuralsa hepiniz katılacaksınız. Yoksa oyun biter ve ben kazanırım. Anlaşıldı mı? İyi şanslar poniler. <laughs>
Korkmayın kızlar. Birbirinize tutunun.
Evet, Twilight'ın söylediği gibi eğer birlikte olursak başaramayacağımız hiçbir şey yok.
Tamam kızlar, hadi başlayalım.
Hep birlikte.
Sakin olun kızlar. Hepimiz bir an önce ortaya varmalıyız. Ortada tekrar buluşalım.
Ben gittim.
Ortada görüşürüz.
Yuhuu!
Görüşürüz.
O da ne? Kim var?
Bu da ne böyle? Neredeyim ben?
Siz de kimsiniz?
Doğruluk ağacının koruyucuları. Geçmiş, gelecek ya da...
Günümüzden bize.
Tek bir soru sorabilirsin.
Ama dikkat et.
Gerçek zaman.
Hoşuna gitmeyebilir.
Tamam o zaman buraya biraz bile güvenmiyorum ama içimde Discord'la ilgili kötü bir his var. Görevimizin sonunda neler olacak acaba?
Aradığın cevapsa...
Hadi durma, kendin bak.
Umarım sizi bir daha görmem. Ben de.
Tamam.
O zaman anlaştık.
Hayır, dostluğumuz bitecek mi? Bu doğru olamaz. Doğru olamaz. Hayır. Ama bu gerçek olamaz.
Tüm gerçekler kalbini
acıtmaya başladığında...
Bazen yalana inanmak daha kolaydır.
Applejack, buradaymışsın. Bu taraftan bazı sesler duydum. Kimle konuşuyordun?
Kimle mi konuşuyordum? Kimseyle. Yani hiç önemli biri değildi.
Ne?
Bir şey yok. Hadi en iyisi gidelim.
Applejack az önce... Yapma Twilight. Applejack yalan söylemez.
<laughs> Ha, burası gördüğüm en harika balon bahçesi. Aslında gördüğüm ilk balon bahçesi ama yine de harika. Burada neler oluyor?
Neyin var Pinkie Pie? Kahkahayı sevdiğini sanıyordum.
Ama bu farklı. Onlar bana gülüyor.
Çok farklı değil. Sen dostlarına her zaman gülüyorsun.
Dostlarım benimle gülüyorlar, bana değil.
Öyle mi? <laughs>
Hayır, hayır dur, kes, kes şunu. Bana gülmeyi kesin artık.
Zavallı Pinkie Pie. İşte bu kahkaha seni çok mutlu edecektir.
Mutlu mu? Hiç sanmıyorum.
Pinkie Pie, seni gördüğüme çok sevindim.
Sevindin demek. Neden? Bana gülmek için mi?
Pinkie? Onu böyle ne üzmüş olabilir? Hiç böyle yapmazdı.
Bence Pinkie gayet normal halde.
Garip. Bu gerginlik hepimizi ele geçirmeden acele etsek iyi olur.
Ben izleyicilerimin olmasını bekliyordum. Doğa sporu yapmayı değil. Aa, ama bu...
<laughs> Şanslı gününe hoş geldin Rarity. Equestria'da saf güzellikteki yüzümle yarışacak tek şeyi buldun, biliyor musun? Ne dersin? Beğendin mi?
Evet, hem de çok beğendim. Hayır, hayır. Böyle bir muhteşemliğe yenik düşemem. Ortaya ulaşmalıyım. Bizimkilerle birlikte. Bu benim. Evet Rarity. Uzun sürdü ama yine de buna değdi. Üç küçük değerli taşın aslında bu koca pırlanta olduğunu kim bilirdi ki? Şimdi seni eve götürelim.
Rarity, seni görmek çok... Neden o kaya parçasını taşıyorsun?
Kaya parçası da ne demek? Bu kocaman, güzel, göz alıcı taş aslında pırlanta. Ve sadece benim. O gözlerini çek üzerinden ben buldum ve o sadece bana ait.
Ay, tamam, bunu yapabilirim. Bunu... Ay! Bekle. Kelebek mi? Durun! Beni bırakmayın.
Fluttershy, anlaşılan arkadaş dediklerin seni geride bıraktı.
Oh, hayır, şu anda beni aradıklarından eminim.
O zaman senin zayıf ve aciz biri olduğunu düşündüklerini bilmek üzücü olmalı.
Hiç de değil. Ben zayıf ve acizim. Anlayışları için de onlara minnettarım.
Evet ama bu seni kızdırıyordur değil mi? Yani seni parmaklarıyla gösteriyorlar öyle değil mi?
Pek sayılmaz. Hatta olabileceğimin en iyisi olmamı isteyen dostlarım olduğu için çok şanslıyım.
Ha, şunu keser misin artık? Gereğinden fazla nazik kaldın canım. Artık vahşileşme vakti. Tamam mı? Hoşça kal.
Fluttershy, sonunda seni gördüğüme sevindim. Bu berbat labirent herkes ele geçiriyor.
Ha, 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 Neden o meşhur boynuzunu kullanıp her şeyi düzeltmiyorsun o zaman?
Aa,
Bu doğru. Yapamazsın. Çünkü boynuzun yok.
Arkadaşlarıma neler oluyor böyle?
Peki sen niye gülüyorsun böyle?
<laughs> Hiçbir şeye.
Yardım eder misiniz? Sağ ol Twilight.
Rica ederim.
Onu almayı aklından bile geçirme. Çünkü evini biliyorum.
İşte elimdesin element.
Bu bulutları neden sevdiğini anlayabiliyorum. Çok rahatlar.
Oradan in ve onları bırak. Hadi başlayalım, hadi gel gel gel.
Hey, buraya bir mesaj iletmeye geldim.
Benim de sana bir mesajım var. Gel gel.
Dikkatle dinle çünkü bu çok önemli. Zor bir seçim karşısında ya doğru şık ya da hata.
Ha?
Yanlış şıkkı seçersen eğer yerle bir olur her yer.
Cloudsdale yerle bir mi olacak? Hayır.
Bu kutuda kanatların var. Onları alıp oyunu bırak ya da bu labirentte başıboş dolaşmaya devam et. Seçim senin.
Rainbow Dash'i bulmalıyım. Bir aradayken bizi kimse durduramaz. Rainbow Dash bizi yarı yolda bırakmaz.
Hey şuraya bakın. Rainbow Dash uçuyor. Bizi terk edip gidiyor.
İşte buna hiç inanmam. <gasps> Bu nasıl olabilir?
Şu olanlara bakın. Ponilerden biri kanat yok oyun yok kuralını bozdu. Oyun bitti küçük ponilerim. Değerli elementlerinizi ne yazık ki bulamadınız. Görünüşe bakılırsa dev kaos fırtınası artık başlamalı. <laughs>
My little pony. My little pony. My little pony friends.